Bebeğime doğduğu andan itibaren kitap alıyorum. Büyüdü, hala ilgisini çekmiyor, bir iki sayfa çeviriyor, sıkılıyor, yırtıyor vesaire diyorsanız bebeğinizin ayına uygun kitap seçmiyor olabilirsiniz. Bu da hem bebeğinizin dikkatini çekmezken hem de sizin motivasyonunuzu düşürebilir. Bu videoda annelik tecrübelerime göre aya uygun kitap seçiminden birazcık bahsedeceğim. Hadi gelin birlikte başlayalım. İlk olarak şöyle siyah beyaz kitaplardan bahsedeceğim. Çünkü bebekler doğduğunda dünyayı bizim gibi cıvıl cıvıl görmüyorlar ve siyah beyaz görüyorlar. Dolayısıyla bu tonlarda kitap seçmek onlar için daha uygun olabilir. Böyle büyük yapraklı, kalın sayfalı, arkasında aynı olan kitapları tercih etmek iyi bir seçenek olabilir. Zeka kartları nasıl derseniz ben zeka kartlarını sanırım bir daha tercih etmem. Çünkü diş çıkartma dönemlerinde sürekli ağzına alıyorlar ve tamamen yırtılıyor. Benim çok işime yaramadı diyebilirim. Bir de şöyle bir kitap tercih edebilirsiniz. Bu da daha büyüğü ve hepsinin bir arada olduğu bir kitap. Şu ışıltılı kitaplar da ilk kitaplar için bence uygun. Çünkü yıkanabiliyorlar. Çok sert değiller. Ağızlarına götürseler bile acımıyor. Aynı zamanda ses de gerçekten dikkatlerini çekiyor. Sonrasında bebeğiniz birazcık büyüdü. Ellerini keşfetmeye başladı. Bu süreç bence çok tatlı. Başka şeylere dokunduğunda farklı tepkiler verebilirler. Dokun hisset kitapları bu süreçte yardımcı olur diye düşünüyorum. Şu şekilde farklı dokulara sahip içerisinde ve rengarenkler, artık renkli görmeye de başladılar. Yine aynalı olması avantaj. Kendilerine gülümsediklerini görebilirsiniz. Bu süreçte gerçekten fazla tatlı oluyorlar. Şöyle. Bebek biraz daha büyüdü. Artık bir nesneyi alıp bir yerden bir yere taşıyabiliyor veya bir şeyi yerinden çıkartabiliyor. Bu, bu süreçte size cırt cırtlı kitaplar yardımcı olabilir. Biz bunu çok uzun süre kullandık. Gerçekten çok dikkatini çekti. Aynı zamanda yolculuk için de çok uygun bir kitaplar. Sayfalar aslında çok kalın değil ama güzel bir malzemeden yapılmış. Dolayısıyla hiçbir şekilde yırtılmıyor, eğilip bükülmüyor. Dediğim gibi cırt cırtlı olması da ilgisini çekiyor. Özellikle seyahatte çok kurtarıcı olacak bir kitap türü bence. Bu süreçte tak çıkar kitaplarından da yararlanabilirsiniz. Şu şekilde yerlerinden çıkıyor. Tabii ilk başta takmasını beklemek çok gerçekçi değil ama ilerledikçe nasıl ustalaştığını göreceksiniz ve şaşıracaksınız bence. Bu süreçte yine bunlar da güzel bir seçenek olabilir. Sonrasında yavaş yavaş dışarıda duyduğu sesleri taklit etmeye başlayacaklar. Bu süreçte şu sesli kitaplar işinize yarayabilir. Ve sonra gittikçe taklidi arttırıyorlar ve sizin söylediğiniz şeyleri direkt söylemeye çalışıyorlar. Bu süreçte tekerlemelerden çok yararlandım. Hala da kullanıyorum. Şu an biz öyle bir süreçteyiz. Mesela komşu komşu, fış fış kayıkçı, leylek leylek havada gibi. Siz söylüyorsunuz, arkadan ona bırakıyorsunuz. Ve benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Biz bu kitaplardan faydalandık. Siz çocuğunuzun kitaplarla arasını ısındırmak için hangi kitapları tercih ettiniz? Yorumlara yazın. Mutlaka bekliyorum. Diğer annelere de faydalı olsun.